Öncelikle hepinize selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bir video çektim Minoxidil ile ilgili. Sizin merakınızı gidermek için o video çekmiştim aslında. Daha doğrusu. Kendim de merakımı giderdim. Minoxidil'i e, ben kullandım on ay. Yani on ay boyunca kullandım Minoxidil'i. Ama pişman oldum. Keşke on iki ayı tamamlasaydım. E, yanlış yaptım. Arkadaşlar e, yorum çok fazla aldım. YouTube'la hiçbir alakam yok. E, ilk defa bir video çeki, yani ikinci bir video çekişim bu. E, daha zaten video falan çekmeyeceğim. Sadece merakınızı gidermek için e, çekiyorum bu videoyu. Şimdi benim öncekiyle şimdiki videom var zaten. Short olarak, shorts olarak paylaşmıştım. E, sakalımın ne kadar uzadığını, şu kadar falan uzamıştı. Zaten bugün tıraş oldum, daha e, yeni tıraş oldum. Bayağı bir sakalım şöyle bir olmuştu. E, Minoxidil'i kullandım, hiç pişman değilim. Açık size söyleyeyim. İyi ki de Minoxidil'den geldim. E, Minoxidil'den faydam oldu. Yani Minoxidil gerçekten her an etkisini bana gösterdi. E, işte size ilaç kullanın. İşte sarımsakmış, yok e, parmatikmiş, yok jiletmiş, yok makinaymış, yok başka şeylerden falan bahsediyorlar da. E, bunlar arkadaşlar sakal çıkarmıyor. Yani gerçekten ben denedim. Yani bizzat ben kendim denedim. yirmi beş yaşındayım. Kendim denedim bunu. O kadar çok ilaç kullandım ki herhangi bir zerre faydasını görmedim. Ta ki Minoxidil'e denk gelinceye kadar. Onu da eczanede görmüştüm zaten. Bir arkadaşın tavsiyesiyle gittim. Ee, iyi ki de Minoxidil'e denk geldim yani. Bunu da açık size söyleyeyim. Ee, yorumlarınızı fazla aldım. Yeni video atın diyen arkadaşlar oldu. Arkadaşlar benim YouTube'la hiçbir alakam yok. Ben de sizin gibiyim aslında daha doğrusu. Sadece sizin sorularınızı bugün yanıtlayacağım. Kaç ayda çıktı demişsiniz. Arkadaşlar kaç ayda çıktı? Benim yaklaşık bir yılda tam istediğim kıvama geldi. Yani tam istediğim kıvam değil de yavaş yavaş normal bir kıvama geldi. Ee, öyle. Şimdi e, bu kişiden kişiye değişiyor daha doğrusu aslında. Örnek veriyorum, Minoxidil'i kullandığınızda üç ayda çıkaran da var. E, altı ayda çıkaran da var. sekiz ayda çıkaran da var. on ayda çıkaran da var. bir yılda çıkaran da var. iki yılda çıkaran da var.
Ama e, şöyle bir durum var. Bu kişiden kişiye değişiyor tabii. Yani size söyleyeceğim bu. Benim on ayda çıktı daha doğrusu. Yani on ayda, yani on ayı ben tamamladım. on aydan sonra yavaş yavaş patlamaya başladı. Arkadaşlar Minoxidil'i nasıl kullandım öncelikle? İlk kutuyu mesela e, bir sabah akşam beş fıs olarak e, kullandım onu. İşte bir kutu bittikten sonra e, sinek kaydı tıraşı oluyordum sürekli. Sakalı kökten kesiyordum daha doğrusu. Daha etkisi olduğunu düşündüğüm için. Ki gerçekten de öyle. Siz sakallarınızı mesela örnek veriyorum bir kutuyu bitirdikten sonra e, sa- yani sakalınızı kökten kesin. Benim size tavsiyem bu. Ha size ikinci tavsiyem ne? Bir minoksili, yani minoksili gerçekten on iki ayı tamamlayın. Açık size söyleyeyim. Yani altıncı kutuda bırakmayın, sekizinci kutuda bırakmayın, ee, onuncu kutuda bırakmayın. Ben onuncu kutuda bıraktığım için gerçekten çok pişmanım. Şuran bir tane şurada ufak tefek eksikler var. Onlar benim pek gözüme çarpmıyor yani. Şu anki durumuma bakıyorum aslında. Mutlu muyum? Gerçekten mutluyum şu halimle. Ee, arkadaşlar Minoxidil'i de eczane dışında başka yerlerden sakınlık, yani gerçekten kesinlikle sakın almayın. Yani gerçekten almayın. Yok bu ucuzmuş, yok şu daha uygun fiyatlıymış, yok üç tanesi bin liraya geliyor, yok bilmem ne. Bunlar hepsi yalan. Bunların hepsi gerçekten yalan. İnsan sağlığını tetikliyor. Yani bunu sizin için diyorum. Eczane dışından herhangi bir yerden almayın. Bu ilaç doktorunuz yazmıyor. Bunu gidip kendiniz bizzat kendi paranızla alıyorsunuz. Ee, fiyatı bugün sordum eczaneden. Benim haberim yoktu. Uzun zamandır bıraktığımdan dolayı. Ee, fiyatı şu an yaklaşık bin liraya yakın galiba. Yani tam emin değilim. dokuz yüz lira falan tutuyor. Ee, bir kutunun tanesi dokuz yüz lira aslında. Arkadaşlar bir kutu bir ay gidiyor. Yani gerçekten dört dörtlük kullanırsanız o bir kutu sizi bir ay götürür. Yani kullanmaya başladığınız zaman bile ne on iki ayı, yani on iki tane kutuyu gözden çıkarın on iki ay için. Takviye yağ kullanmadım. Gerçekten hiç kullanmadım. Bu olduğu gibi yani Minoxidil'in kendi etkisini gösterdiği sakal hücreleri mesela. Sakallı görüyorsunuz zaten. Ama Minoxidil kullandığımdan beri hiç pişman olmadım. Gerçekten. Ee, psikolojik sorunlara sebep oluyor. Gece rüyalarına kadar geliyor. Sakalsız olmanın sıkıntılarını ben biliyorum.
Ee, arkadaşlar size tavsiyem yani yirmi yaşından öncekiler kesinlikle ve kesinlikle hiç kullanmasın. Ve bu bayanlar için de değildir zaten. Yani bayanlara uygun bir ilaç değil. Bu MİNOXİL FORTE beş deri spreyi olduğu için e, bayanlara kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sadece erkekler için. Saç ve sakal için. Çok birebir, gerçekten birebir, yani gerçekten bir mucize bu sakal. E, sakal için gerçekten birebir faydası var. Ve saç için ben hiç kullanmadım. Ama sakal için gerçekten burada. Görüyorsunuz zaten. Ee, dediğim gibi hiç pişman değilim. Yani bu kadar yani. Daha zaten pek bir video çekeceğimi de düşünmüyorum. Sadece sizin merakınızı gidermek için bunları size söyledim. Arkadaşlar YouTuber falan değilim dediğim gibi. Sadece ben de sizin gibiydim. Ee, minoxidil kullanmadan önce çok soru işareti vardı kafamda. İşte e, kaç ayda çıkar, sürekli bir panik, sürekli bir heyecan, sürekli bir stres, sıkıntı, ya ne bileyim bir sürü şeyler. Gece rüyalarınızı bir giriyor yani sakalsız hali. Arkadaşlar dediğim gibi yani bu kadar. Benim size tavsiyem bu. Yani on iki ayı tamamlayın. on iki kutuyu gözden çıkarın. Ama şu an maddi durumunuza bağlı mesela. Maddi durumunuz ne kadar elverişliyse ona göre kullanın. Yani şu an mesela on iki tane kullanmaya kalkırsan, yani bu dönemde iki bin yirmi beş yılındayız. Yaklaşık tanesi bin liraya geliyor. Yani on iki tanesi on iki bin lira mal oluyor. Yani ya benim size tavsiyem bu kadardı. Yani bu kadar. Başka diyecek hiçbir şey yok. Ha, e, yeni halimi görmek isteyenler, sakalımın uzun halini görmek isteyenler daha doğrusu short olarak bir video paylaşmıştım. Oraya gidip bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Bu kadar. Sağlıklı günlerde kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.